Evet, Çorum FK Şanlıurfaspor maçı sonrası Şanlıurfaspor Teknik Direktörü Levent Devrim'le birlikteyiz. Hocam zorlu bir maç oldu. Golsüz eşitlikle sona erdi. İkinci yarının ilk karşılaşması, neler söylersiniz?
Ya öncelikle ikinci yarı ilk maçı. Ben bütün takımlara, bütün oyunculara, bütün hocalara sağlıklı bir ikinci yarı diliyorum. En önemlisinden bir tanesi o. İyi bir takım Çorum takımı. Bildiğiniz gibi devre arasında ciddi hamleler yaptılar. Çok güzel bir ambiyans var burada. Özlediğimiz bir ambiyans var. Seyirci, taraftar. Stat da çok güzel. Emeği geçen herkese öncelikle teşekkür ederim bir futbol adamı olarak. Tabii Çorumspor takımının konsantre olması adına çok net sebep vardı bugün. İşte liderle oynuyorlar. Bir hedefleri de var. Ama biz de iyi bir takımız. Oyuncularımız sezon başından bu tarafa, gerçi biz de geleli bir 15 gün oldu ama sezon başından buraya çok ciddi karakter koydular. Bugün de çok hakikaten karakterli bir takım vardı sahada. Zaman zaman topu çok verdik Çorum'a. Ama bu atmosferde, bu ambiyansta normal. Dediğim gibi çok saygı duyulması gereken bir rakip. Bir puan aldık. Direkt rakibimizden deplasmanda alınan bir puana bakıldığı zaman kazanç diyebiliriz. Çorumspor takımı da bundan sonraki maçlarında başarılı diyorum.
Hocam bugün istediğiniz oyunu sahaya yansıttığınızı düşünüyor musunuz?
Yani iki bölüme, top bizdeyken, top rakipteyken, top rakipteyken diyebiliriz ama top bizdeyken olmadı. Çünkü biz daha fazla pas yapmayı, daha fazla oyunu kontrol etmeyi düşünüyorduk. Bunda çok başarılı olamadık. Yani biraz maçın içinde yaslandığımız, çıkamadığımız durumlar da söz konusu oldu. Ama dediğim gibi yani bu tür maçlarda normal, yani bu <clears throat> artık <clears throat> oyuncularda da herkeste de bir stres, herkeste bir koruma içgüdüsü. Dediğim gibi çok ciddi bir rakip, çok saygı duyulması gereken bir rakip oynadık. Bunlar olacak. Bazen topu rakibe vereceksiniz, bazen top sizde kalacak. Ama ben oyuncularımın dediğim gibi mücadelesinden son derece memnunum.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.